Ekotürk'ten iyi akşamlar. Stüdyo Londra başladı. Ben Öykü Cengiz, hoş geldiniz değerli izleyiciler. İngiltere'deki gündemi değerlendireceğiz Muhammed Demir'le birlikte. Muhammed Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler, sağ olun. İsterseniz ilk olarak salgınla ilgili gelişmelerden başlayalım. İngiltere Ulaştırma Bakanı Grant Shapps yurt dışından seyahatlerde tam doz Covid on dokuz aşısı yaptıranların artık yolculuk öncesi veya sonrası test yaptırmak zorunda olmayacağını bildirdi. Varyantların devamlı arttığı ve değiştiği bu dönemde İngiltere'de son durum nasıl?
Ee, ya baktığınızda zaten şimdi varyantlara karşı kendimizi korumaya çalışıyorduk. Bir iki ay öncesinde işte omikron çıktı. Omikron çıkar çıkmaz bütün seyahat yasakları gelmeye başladı. Ama o kadar hızlı yayıldı ki omikron, e, İngiltere'de en baskın, en çok e, bulunan e, virüs konumuna geçti. Dolayısıyla siz şimdi yurt dışından gelen insanları acaba yeni virüs taşıyor musunuz, omikron taşıyor musunuz diye e, test etmeye çalışırken bir bakıyorsunuz İngiltere içinde zaten yeterince omikron vakası var. E, yeni virüs çıkacaksa, bunun herhangi bir e, yeni mutasyonu gerçekleşecekse bunun da önüne geçmenin çok bir e, imkanı yok gibi duruyor. Zaten ha yurt dışından gelmiş ha e, İngiltere içinde olmuş e, bu vakalar çok fark etmiyor. E, onun için de hem e, ulaşım şirketlerini, hava yolu şirketlerini hem de turizm, turizm sektörünü olumsuz etkilememek adına e, bu testleri, e, test ihtiyacını ortadan kaldırdılar. Biraz daha çok e, farkındaysanız insanları aşı tarafına e, yönlendirmeye çalışıyorlar. Mümkün olduğunca aşı olsun insanlar, birinci, ikinci aşısını olsun, üçüncü aşısını olsun ki bununla birlikte e, genel olarak toplumu koruyalım ve e, mümkün olduğunca bunun yayılmasının önüne geçelim ve mümkün olduğunca mutasyonun önüne geçelim diye bir e, yaklaşım söz konusu. Dolayısıyla aslında güzel bir karar bir noktadan. Çünkü bazen biliyorsunuz alınan tedbirler e, çok e, aşırı noktaya gidiyor. E, mesela hani ben Türkiye ziyaretimi yaptığımda e, sokakta yürürken e, maskeyle gezme zorunluluğunuz var. Halbuki bunun e, en az bulaştığı yer açık hava, e, açık alanda e, bulaşma ihtimali çok düşük. Ama diğer taraftan e, toplu taşıma araçlarında e, dip dibe insanlar maskeli bile olsa e, seyahat edebiliyorlardı. Dolayısıyla bu tedbirlerin biraz ayarında koyulması lazım ki hem hastalığın yayılmasının önüne geçelim hem de ekonomiyi çok incitmeyelim diye bir mantık var arkasında. Ya gayet mantıklı bir karar, yani gayet olumlu bir karar hem ekonomi için hem insanlar için.
Hı hı. Ee, bugün Avam Kamarası'nda milletvekillerinin sorularını yanıtladı Johnson ve istifa etmeyeceğini söyledi ve hükümetimin pandemi yönetiminde aldığı kritik kararların hepsi doğruydu dedi. Bu gelişme İngiltere basınında nasıl yer aldı?
Ee, yani şaşırdık mı? Şaşırmadık. Johnson öyle çok e, hata yaptığını kabul edebilecek bir e, karakter değil zaten. E, maalesef e, biraz popülist yaklaşımları var. Her ne kadar hata yapsa da, e, olumsuz şeyler gelişse de, ne bileyim skandallar ortaya çıksa da bir şekilde e, ben hiç hata yapmadım diyor. Zaten hani bir insanın hiç hata yapmamış olması ihtimalen düşük. Ama maalesef e, öyle bir e, başbakan var burada. Yapabilecek bir şey yok. Ama diğer taraftan e, Johnson'a yönelik e, eleştiriler gitgide artıyor. E, biraz e, baskı altında İngiltere'de. O açıdan e, yakındır diyebiliriz. Yani Johnson'ın yerine yeni birinin geçmesi. Çünkü e, bu olumsuz gelişmelerde hep bir olumsuz gelişme sonrasında bir toparlama e, gözlemlenmiyor. Sadece Johnson'ın bir direnmesi, ben buradan gitmem diye e, koltuğa yapışması söz konusu. Ama maalesef İngiltere'de işler öyle yürümüyor. E, bayağı bir esprisi yapılmaya başlandı, dalgası geçilmeye başlandı. E, hem e, alınan kararlarda olsun hem yapılan eylemlerde olsun. Çünkü sadece olay e, bir kararı alıp onu uygulamakla değil, yani yanlış bir karar alıp onu uygulamakla değil, doğru kararı alıp e, yanlış eylemler yapmakla ilgili e, sıkıntıları da var Johnson'ın. E, biraz desteği azalıyor gibi hem kendi partisi içinde hem halk tabanında e, Johnson'a yönelik e, onaylama oranı gitgide aşağıya geliyor. Dolayısıyla hani bir kabine değişikliği görülebilir önümüzdeki dönemde. İstifalar gelmeye başladı yavaş yavaş. Ama zaten İngiltere'nin sistemi hani Johnson'a ya da Theresa May'e çok bağımlı değil. Hani o gider, başkası gelir, Sunak gelir, e, yine sistem devam eder, yani ciddi bir sıkıntı olmaz diye düşünüyoruz.
Hı hı. Peki son zamanlarda gündemde olan Rusya-Ukrayna krizine geçelim isterseniz. İngiltere Başbakanı Boris Johnson Ukrayna konusunda Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'i uyararak eğer Putin kan dökme yolunu seçerse Ukraynalılar şiddetli bir şekilde direnecektir açıklamasını yaptı. Bu krizi siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya şimdi tabii e, Ukrayna adına İngiltere'nin açıklama yapması ilginç e, doğal olarak. E, orada e, uzun vadeden beri devam eden e, bir gerilim var biliyorsun. E, orada iç savaşa dönüştü. İç savaşın üzerine bir, bir, bir noktada e, Ukrayna'nın işte e, Kırım kesiminin Rusya tarafından ilhakı söz konusu oldu. E, bu bayağı e, su götürecek bir mesele. Rusya kolay kolay e, Ukrayna'nın ucunu bırakmayacaktır. E, Batı da Ukrayna'nın ucunu bırakmak istemiyor bir taraftan. E, Rusya'yı sıkıştırmak istiyorlar. Ama eskisi gibi bir e, birlikte olan, birlikte hareket eden, birlikte karar alan bir Batı e, ittifakından söz etmek mümkün değil. Biraz daha çok e, İngiltere, Amerika ve e, bunun yanında Avustralya, Kanada'nın e, başını çektiği bir Anglo-Sakson, bir e, Commonwealth dediğimiz eski e, İngiliz kolonilerinin e, içinde bulunduğu e, bir grup söz konusu. Bir de e, Avrupa Birliği'nin e, yaklaşımı söz konusu. Avrupa Birliği biraz daha e, ılımlı yaklaşıyor diyelim Rusya'ya karşı, diğer Anglo-Sakson ittifaka karşı. Ee, eğer biraz daha böyle devam ederse bu gerilim, ki biliyorsunuz son dönemde işte e, Amerikan e, diplomatlarının e, aileleri geri çağrıldı. Keza İngiltere'nin de öyle. E, diğer taraftan baktığınızda e, bütün vatandaşlarını geri çekmeye e, başlıyorlar. E, Rusya'nın çok ciddi bir oraya yığınak yapması söz konusu. Zannedersem yüz yirmi beş yüz elli bin civarı bir e, askerle şu an e, sınıra yığın, e, yığınak yapmış durumda ve alınan e, raporlara göre oradaki teçhizatlar e, bir yüz yüz elli bini daha fazla kaldırabilecek kadar, yani daha fazla asker gelmesini kaldırabilecek kadar e, ciddi bir e, organizasyon söz konusu. Dolayısıyla baktığımızda rakamlara ufak tefek rakamlar değil. Baktığımızda bunun iki tarafına e, ufak tefek ülkeler değil. Hani bir Suriye gibi e, böyle proxy war dediğimiz, hani gidip de o içerideki isyancıları destekleyeyim, içerideki hükümeti destekleyeyim şeklinde bir şey değil de e, direkt e, Rus askerlerinin, direkt işte İngiliz-Amerikan askerlerinin yerine göre karşı karşıya gelme ihtimalini ortaya çıkaran çok ciddi bir sıcak çatışmadan bahsediyoruz. E, tabii ki bir taraftan anlaşmaya çalışıyorlar. Hani masada anlaşalım, bunu diplomatik yollarla çözelim diyorlar ama baktığınızda da e, diplomatik yolla nasıl çözeceksiniz? Rusya diyor ki e, benim diyor eski Sovyet Cumhuriyetlerinden hiçbirine e, ileride NATO'yu almayacağınıza dair söz verin bana diyor. Yani ben dibimde NATO üyesi istemiyorum diyor. Kaldı ki diyor benim burada hakkım var diyor. Hani bir imparatorluk e, mantığıyla yaklaşıyor maalesef. E, diğer taraftan e, Batı'da diyor ki zaten benim derdim hani senin çok güçlenmeni engellemek, senin di-, dibinde çok güzel bir savunma sistemi oluşturmak ve ke-, seni devamlı kontrol altında tutmak diyor. Dolayısıyla çok tatlı ilerlemiyor orada olaylar. Hatta basına yansıyan kısmı zannedersem olayın olduğundan e, daha az ciddi e, şekilde yansıtılan bir e, resimle karşı karşıyayız. Dolayısıyla ciddi risk var orada. E, ama söylediğim gibi yani Avrupa Birliği tarafında biraz daha yumuşak bir yaklaşım var. Niye? E, günün sonunda e, enerjisi olumsuz etkilenecek Avrupa. Ne bileyim Rusya'ya en yakın olan Almanya, Ukrayna'ya Rusya'ya en yakın olan Almanya. Şimdi Amerika uzaktan rahat rahat konuşuyor ama hani İngiltere bile e, keza çok e, yakın değil diğer Avrupa ülkelerine nazaran Rusya'ya. Ama diğerleri bunun sıkıntısını e, çok yakında hissediyor, ensesinde hissediyor bu e, gerilimin stresini. Dolayısıyla e, çok ciddi sıkıntı çıkabilir ve maalesef eğer öyle bir sıkıntı çıkarsa, hani e, tabii ki burada birçok insan ölecek, çok talihsiz bir şey, e, sıcak çatışma çıkma olayı. Ama piyasalara yansımasını merak edersek de e, bütün Batı piyasalarında ciddi satışlarla karşı karşıya kalırız diye düşünüyorum. E, Rusya tarafında e, biraz felaket olur maalesef. Çünkü uluslararası fonlamaya vesaire işte transferlere tamamen e, kapanır ekonomisi. O da yani yine kendi içinde Çin'le vesaire İran'la çözmeye çalışsa da onların durumu da çok parlak değil biliyorsunuz.
Peki I M F'in büyüme tahminleriyle devam edelim. Uluslararası Para Fonu I M F iki bin yirmi iki yılına ilişkin küresel ekonomik büyüme tahminini yüzde dört virgül dokuzdan dört virgül dörde düşürdü. İngiltere için ise iki bin yirmi iki yılı büyüme tahminini yüzde beşten dört virgül yediye düşürürken iki bin yirmi üç yılı beklentisi yüzde bir virgül dokuzdan iki virgül üçe çıkardı. Sizce bu aşağı yönlü revizeyi hangi beklentiler dahilinde aldı?
Şimdi e, aşağı yönlü revizede e, şöyle bir sıkıntımız var. Biliyorsun e, Öykü, son dönemde çok ciddi bir e, likite vardı piyasada. E, çok ciddi bir e, ucuz fonlama söz konusuydu düşük faiz ortamında. E, bunun da neticesini enflasyon olarak e, gözlemledik. Ve e, bu ilk önce geçici olarak düşünülse de bu enflasyon e, sıkıntısı, enflasyon riskinin devam edebileceği yönünde e, işaretleri almaya başladık. Dolayısıyla eskisi gibi e, hani bedavaya para yok artık, bedavaya fonlama yok. Ben gidip de herhangi bir yatırım yapacaksam, herhangi bir riski alacaksam bunun içine e, ödemem gereken fonlama maliyetini de dahil etmem gerekecek. Yani son e, özellikle Covid ortamında son iki yıldır e, fonlama maliyetini kesinlikle işin içine katmıyorduk biliyorsun. Bir de bunun üzerine ekstradan bir e, ciddi likite verildi. İsteyen herkese, istemeyen herkese e, hibe yapıldı, borç verildi. Aklınıza gelebilecek e, her sektöre e, yardım yapıldı, şahıslar da dahil olmak üzere. Ve bu bahsettiğimiz rakamlar e, trilyonlarca dolarlar. Yani nasıl trilyonlarca dolarlar? Amerika ekonomisinin büyüklüğü yirmi trilyon dolarsa e, üç dört tane Amerika ekonomisi kadar e, küresel ekonomiye bir likidite sağlandı. Bu ortamda da maalesef hani böyle çok kredilerin ucuz olduğu ortamda ya da e, hatırlarsın iki bin sekizde bu mortgage e, krizini yaşadığımızda insanlar herhangi bir depozito vermeden, herhangi bir kısmını ödemeden, sadece faizini ödeyerek bile gidip e, hesabında para olmadan, çok ciddi kontroller olmadan e, yarım milyon dolarlık, bir milyon dolarlık evler satın alıyorlardı. E, bu almaların neticesinde fiyatlar yukarıya gitti, sonra öde, ödeyememeye başladılar vesaire ve bunun biz farkına vardığımız zaman, bu sıkıntının var, farkına vardığımız zaman çok geçti ve çok ciddi bir domino etkisiyle gerek finansal kurumlar çok olumsuz etkilendi, gerekse reel sektör çok olumsuz etkilendi. Özellikle emlak sektörü başta olmak üzere. E, aynı şeyi de yine son iki senedir yaşadık. O kadar bir likite geldi ki yine o kadar bir rahat e, yatırım ortamı, o kadar çok fazla nakit vardı ki piyasada. İnsanlar önüne gelen her şeyi satın almaya başladılar. Önüne gelen her şeyle ilgili pozisyon almaya başladılar. Bunun içinde emlak da var, hani gayrimenkul de var. Bunun içinde e, menkul e, kıymetler de var, hisse senedi, bono gibi. Bunun içinde emtialar var, orada pozisyon aldılar. Bunun içinde kripto paralar bile var. Yani adını telaffuz edemediği kripto paraları insanlar nasıl çalıştığını bilmediği sistemleri bile gidip satın aldılar. Dolayısıyla biz bütün bu ürün gruplarında çok ciddi bir fiyat artışı gördük.
Şimdi şöyle bir döneme girmeye başlıyoruz doğal olarak. Artık bu e, serbestlik olmadığı için önümüze gelen her şey değil de biraz daha değer vaat eden, biraz daha kıymeti oralarda olan hisse senetlerini, kıymeti oralarda olan, değerlemesi oralarda olan bonoları, değerlemesi oralarda olan emtiaları almaya başlayacaklar. Ve son günlerde zaten çok dalgalı bir piyasa var biliyorsun. Yani bir bakıyorsun yüzde iki üç düşüyor, bir bakıyorsun yukarıda kapatıyor, bir bakıyorsun çıkıyor geri aşağıda kapatıyor. Çok sert dalgalanmalar var. Biz birkaç aydır bunun ciddi uyarısını yapıyoruz zaten hani bu programda. Önümüzdeki dönemde özellikle bu tapering dediğimiz Fed'in likiditeyi kesmesiyle birlikte likiditeyi, e, piyasaya verdiği likiditeyi azaltıp sonradan bunu geri çekmeye başlayacağı yönündeki verdiği mesajlarla birlikte, faizin artacağı yönünde verdiği mesajlarla birlikte böyle bir gerilemenin, böyle bir düzeltmenin olacağından bahsediyorduk.
Hı hı.
Şimdi doğal olarak piyasada bu kadar para olmayınca bu sadece e, piyasalara yansımıyor, bu reel sektöre de yansıyor. Şimdi siz gidip de diyelim ki bir yatırım yapacaksınız değil mi? Bir projeniz var. Bunun için iki yüz bin pound, bir milyon pound bir fon lazım, ayırmanız lazım. Eskiden alsaydınız bu e, borcu çok düşük faizlerle alacaktınız. Belki hibe olarak alacaktınız. Dolayısıyla çok ciddi risk alabiliyordunuz. Ama genelde de riskin karşılığında belli bir geri dönüşü vardır. Ama şu an biz bunun hesabını yapmaya başladığımızda önümüzdeki bilmem kaç yıllık bunun fonlama maliyetini de devreye katmamız lazım. Bu da şu demek. Maalesef eskisi kadar rahat bir ekonomik ortam olmadığı için likidite anlamında ekonominin büyümesi gitgide daralacak demek. Yani hala ekonomimiz büyüyor farkındaysan. Bu bahsedilen e, beklentiler e, küçülecek anlamında değil ama büyümenin azalması yönünde beklentiler var. Ya bundan sonra nereye gider diye şey yaparsan, hani düşünürsen, sorarsak e, kendi kendimize. Bundan sonra gideceği yerde biraz da pandeminin nereye doğru gideceğine bağlı. Çok şükür e, Omikron e, pandemisinde baktığında e, o varyantta çok ciddi bir ölüm yoktu değil mi? Yine insanlar günde yüzlerce ölüm oluyor her ülkede. Bir artık bunu normalleştirdik. Ee, eğer bine çıkmıyorsa çok ciddi bir sıkıntıymış gibi görmüyoruz. Ama e, hala yüzlerce insan ölüyor ama buna rağmen dedik ki ekonomimiz devam edecek, hayat devam ediyor. Hani şov devam etmeli. Ama e, bunun üzerine başka bir varyant gelirse, Allah göstermesin biraz daha ölüm oranı yüksek bir şey gelirse o zaman e, evden adım atamayız. E, bu bahsettiğimiz dört nokta yedi gibi oranlardan ziyade negatif oranlardan bahsederiz. Hala ciddi belirsizlikler var önümüzdeki dönemde ekonomiye dair. Ama e, şu an için en azından bu varyant için bu belirsizlikleri geride bıraktık gibi duruyor.
Hı hı. Peki Liz Truss'ın açıklamalarını konuşalım biraz da. İngiltere'nin müttefikleriyle yakın şekilde çalışmaya devam ettiğini kaydetti İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss ve ancak müzakereler tehlikeli bir çıkmaza giriyor. İran şimdi bir anlaşma yapma veya bunun çöküşünden sorumlu olma arasında seçim yapmalı şeklinde bir açıklaması oldu. Sizce buradan nasıl bir sonuç çıkar?
Yani bilmiyorum, hani kişisel olarak bir bakalım isterseniz. Hani ben kişisel görüşümü söyleyeyim. Kaç senedir bu e, görüşmeler devam ediyor. Biri diyor ki sen işte bununla bomba yapacaksın. Yani çok ciddi <laughs> kötü niyetlerim var diyor. Öbürü de diyor ki yok diyor, ben enerji üreteceğim diyor. Bununla ilgili iki tarafın da iddiaları çok uzun süredir değişmiyor. E, bakıyorsunuz burada taraf olanlar kim? İşte Orta Doğu'da İsrail var değil mi? Bunun e, destekçisi olan Batı ülkeleri, Amerika var, İngiltere var vesaire. E, bir taraftan da e, İran'ın enerjisine ya da İran'ın e, daha değişik yönlerden İran'a ihtiyacı olan bir Batı var. Dolayısıyla ne şiş yansın ne kebap diye e, bir dengeye getirmeye çalışıyorlar. Şimdi ben bunu son on senedir dinlerim, izlerim bu haberlerin aynısını. Hiçbirinde de farklı bir şey yok. Devamlı bir aman İran sen şunları yapacaksan yap yoksa biz sana gösteririz. İran der ki yapacağım der. Sonra arada başka bir koşul daha gelir. İran görüşmeleri keser. İran görüşmeleri kesince yaptırım gelir. Yaptırım gelince işte İran çok kötü duruma düşer ama İran'ın petrolü de lazımdır. Şu an mesela yükselen bir e, petrol e, piyasasından bahsediyoruz değil mi? doksan yüzlere doğru giden bir e, emtiadan bahsediyoruz. E, bu Batı e, ülkeleri için iyi değil. İyi o zaman İran'a biraz e, rahatlama sağlayalım da işte e, yaptırımları kaldıralım, sanctionları kaldıralım derken e, diğer taraftan tekrar görüşmeye başlanır. Gene şartlar ortaya koyulur. Aynı bu Rusya'nın Ukrayna e, şeyi gibi, şartları gibi. Ne diyor Rusya? NATO'ya kesinlikle almayacağız diye garanti verin bana diyor. Öbür tarafında böyle verebileceği bir garanti yok. Öbür taraf, yani şu anda İngiltere ve müttefikleri İran'dan öyle şeyler isteyecek ki gene bunlar maalesef çıkmaza girecek gibi. Yani burada çok ciddi bir çözüm yok gibi duruyor. Çünkü hali hazırdaki İran yönetimiyle hali hazırdaki Batı yaklaşımının bir ortak noktada buluşması çok zor. Ta ki yani çok ortak ciddi çıkarları olacak da iki tarafın e, bütün bu anlaşmazlıklarını kenara bırakacaklar ya da iki taraftan birinde ne bileyim Amerika'da Trump döneminde olduğu gibi çok ciddi bir yönetim değişikliği olacak, bir bakış açısı değişikliği olacak ya da İran'da başka bir değişiklik olacak ki bunlar çözülsün. Yoksa biz bunun, bu haberleri bir sene sonra yine aynı şekilde tartışmaya devam ederiz gibi geliyor.
Hı hı. Şimdi Brexit anlaşmasının bir parçası olan Kuzey İrlanda Protokolü, Birleşik Krallığın parçası olan Kuzey İrlanda ile Avrupa Birliği üyesi İrlanda Cumhuriyeti arasındaki ticareti düzenliyor ve protokole göre Brexit'e rağmen Kuzey İrlanda Avrupa Birliği'nin Gümrük Birliği kurallarına tabi olmaya devam ediyor. İngiltere ülkenin toprak bütünlüğünü tehdit ettiğini savunduğu protokolün değiştirilmesini istiyor. Sizce İngiltere ile Kuzey İrlanda'daki sorunları giderecek kalıcı çözümler gelecek mi yakın zamanda?
Ya kalıcı çözümler gelmek zorunda. Şimdi şöyle bir durum var orada Öykü. Dikkat ettiğinde Kuzey İrlanda'da olay sadece sınır olayı değil. Burada zamanında hani bizim e, Türkiye'de yaşadığımız gibi çok ciddi bir e, terör dönemi yaşanmış. Yani bombalamalar, eylemler, işte e, ayrılıkçı bir hareket ve bunu şiddet e, vasıtasıyla elde etmeye çalışan bir grup söz konusu. Tamam mı? Burada bunu çözmek için e, mesela kraliçenin e, amcasına suikast düzenlenmiş. Bu, bu suikaste işte parmağı olan insanlarla kraliçe gidip e, tokalaşmak zorunda kalmış. Bu işin sonunu getirebilmek için. Dolayısıyla Kuzey İrlanda burada hassas bir konu. Sadece sınır anlamında değil, bir mezhep e, sıkıntısı var. Kuzey İrlanda, Güney İrlanda arasında biliyorsun yani Protestan bir Katolik ayrımı var. Güney İrlanda daha çok Katolik. Kuzey İrlanda'da belli bir karışım var. Protestan ve Katolik. E, İngiltere Protestan bir ülke. E, Kuzey İrlanda'daki işte İngiltere'de kalmak isteyen, eğer İrlanda'ya katılırlarsa çok ciddi sıkıntı yaşayacaklarını düşünen bir e, Protestan azınlık olacak eğer birleşirse ülke. Dolayısıyla İngiltere bunu hiç bozmak istemiyor. Yani şimdi ekonomik çıkarlarla ülkenin e, birliği, bütünlüğü çıkarlarını karşı karşıya koyduğunda diyor ki gerekirse biz bu sınırı kapatırız, gerekirse Avrupa Birliği ile kavga ederiz ama ben buradaki bütünlüğümü bozmam diyor. Şimdi bütünlük dediğimizde tabii ki e, İngiltere, hani İngiltere diyoruz da Birleşik Krallık dediğimiz yer aslında Kuzey İrlanda, İngiltere, Galler ve İskoçya'nın birleşiminden meydana gelen bir Birleşik Krallık. Her ne kadar hepsinin kendi iç parlamentoları olsa da, işte futbol takımları fa- farklı olsa da hepsinin başında işte kraliçe var. Hepsi Westminster'dan yönetiliyor, Londra'dan yönetiliyor bir noktada ve e, bunun e, bir arada olması İngiltere için hayati önemli. Yani e, Avrupa Birliği ile biz e, bir ciddi münakaşaya mı girelim, anlaşmazlığa mı girelim, yoksa Kuzey İrlanda'da yeniden sorun çıkabilsin mi sorusunun cevabı için çok düşünmeyecektir İngiltere. Dolayısıyla e, Avrupa Birliği'nin burada biraz inatçı bir tavrı var biliyorsunuz. E, maalesef içindeki ülke sayısının çokluğundan dolayı ya da kendi içindeki prosedürlerinden dolayı, işte iç yönergelerinden dolayı e, bu böyle olur, başka türlü olmaz gibi yaklaşımı var. Ve biz de ülke olarak yaşadık zamanında. Dolayısıyla onu biraz değiştirmeleri gerekir. İngiltere, e, Avrupa Birliği'ni almaya çalıştıkları işte illa bunu yapacaksın, illa şunu yapacaksın diye dayatma yapabilecekleri ufak bir yer değil.
Evet.
Dolayısıyla orada İngiltere e, ayağını çok hani basar ve geri çekmez diye düşünüyorum.
Peki. Bugün en önemli konulardan biri de bütün piyasaların takip ettiği F E D toplantısı ve Powell'dan gelecek açıklamalar olacak biliyorsunuz. Sizin toplantıdan beklentileriniz neler? F E D daha şahin bir tutum mu yoksa güvercin bir tutum mu sergileyecek? Ayrıca tabii iyi ve kötü senaryoya göre piyasalar nasıl fiyatlanır?
Şimdi e, Fed zaten çok ciddi şahin bir tutum e, belirtti biliyorsun. Yani hem faizi azalt, artırıyor hem de e, alım programını azaltıyor ve alım programını azaltmaktan sonra azalttıktan sonra da gidip piyasadaki fazla likiditeyi çekmekten bahsediyor. Yani bilançoyu küçültmekten bahsediyor. Dolayısıyla çok ciddi bir şahin e, tutumu var. Şimdi e, öyle bir dönemden geçtik ki Öykü, baktığında kötü haber geldiğinde ve iyi haber geldiğinde yukarıya giden bir piyasayı seyrediyorduk devamlı. Ama e, önümüzdeki dönemde ekonomiyle ilgili iyi haber gelse diyeceğiz ki hmm, demek ki bir sıkıntı yok, faizler artacak, likidite çekilecek. Eğer ekonomiyle ilgili kötü bir haber gel- gel- gelirse e, diyeceğiz ki bu sefer tamam, yani ekonomi kötü gidiyor ama bir taraftan da enflasyon yükseliyor, yine faizler yükselecek. Dolayısıyla iyi ya da kötü haber gelmesine bağımsız olarak belli bir düzeltme yaşayacağımız bir döneme giriyoruz. Şimdi biz e, geçen hafta buraya baktığımızda yanlış hatırlamıyorsam dört bin yedi, dört bin altı yüz elli, dört bin yedi yüzlerdeydik mesela. Yüzde bir, e, sekiz ile on arası daha yukarıdaydık mesela Amerikan piyasalarında. E, hatta çok daha düşük seviyelere kadar da geldik. E, buradaki volatilitenin devam etmesini bekliyoruz. E, şu önemli, yani bizim gözlemlediğimiz ve dikkat ettiğimiz şu dönemde artık önüne gelen her hisse senedini, her bonoyu, her işte E T F'i satın almaktan ziyade değer e, ifade eden, değerlemesi mantıklı olan, e, ne bileyim bir gelecek potansiyel olan şirketlerin hisse senetlerinin seçilmesi gerektiği bir döneme geldik.
Hı hı. Evet.
Yani yine ekonomiler büyümeye devam edecek, yine hisse senetleri değer kazanmaya devam edecek ama sırf hisse senedi diye aldığınız şeylerden artık para kazanmayacağınız bir döneme giriyorsunuz. Ki güzel bir şey aslında bu.
Peki. Peki Muhammed Demir, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar, sağ olun. Değerli izleyiciler, Stüdyo Londra'yı noktalıyoruz. İyi akşamlar.